Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından hazırlanan Neşe Aksoy Biber ve Berrin Bal Onur'un kaleme aldığı Zeytin Ülkesi Balıkesir adlı kitabın lansmanı yapıldı. Bugün Gömeç'te gerçekleşen lansmana Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, AK Parti Balıkesir Milletvekili Mustafa Canbey, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanı Serkan Akça, Neşe Aksoy Biber, Berrin Bal Onur, İzmir'le Bodrum'dan konuklar ve çok sayıda davetli katıldı.
Burada bizlere en büyük desteği veren Yücel Başkanımıza, bu işin sahibi olan yazarlarımıza ve çok değerli mesai arkadaşlarıma teşekkür eder. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Zeytin çok heyecanlandırıyor. Neden? Ee, gerçekten yöremize özel ve bizim iddialarımız var. Biz mutfağı en zengin şehiriz diyoruz. Ovası her şeyi üreten şehiriz diyoruz. Endemik ve florası baktığımız zaman dünyada nadir olan coğrafyalardan bir tanesi. Ana unsurumuz da burada on iki milyona yakın ağacıyla Erdek'inden Marmara Adası'na, Yarımadası'ndan Paşa Limanı'na, e, Ayvalık'ından Edremit'ine, Havran'ına her bölgede kendine has zeytinlerimiz var, zeytin ağaçlarımız var. E, bunların bir hikayesi var. Bu hikayenin başlangıcından en son ürüne dönüşmüş, sofralarda farklı lezzetlere lezzet kıvamı vermiş halini anlatan bir ürün. İki yıldır arkadaşlar yoğun bir şekilde bu bölgede çalışıyorlar. Bu Balıkesir'in elde ettiği güzel bir şans. Bu kitabı her birimizin e, farklı noktalarda Balıkesir'i tanımak istiyorsanız Zeytin Ülkesi Balıkesir kitabını okuyun. Balıkesir'le ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız Balıkesir'in elli Peynirli Şehir Balıkesir kitabına bir bakın. Balıkesir'i tanımak istiyorsanız çıkacak, yakında baskıya verecek, ismi daha ben de bilmiyorum, İnşallah yakın zamanda tebliğ ederler.
Ee, güzel bir isim bulmak için. Bu üçlü, bu üçlü seri gerçekten Balıkesir'e çok şey katacak.
Bu kitapların oluşmasıyla alakalı gerekli desteği veren, daha önce elli Peynirli Şehir Balıkesir kitabı, ardından Zeytin Ülkesi Balıkesir kitabı, e, bu kitaplara destek veren ve Balıkesir'imizin hafızasına bu kitapları kazandıran Yücel Başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Onun ardından yazarlarımızın tabii burada çok emeği var. Onlara ayrıca teşekkür ediyoruz.
Gibi altı yıldır önce peynirle başlayan bir yolculukla e, başladık burada seyahatlerimize. Peynir kitabımız yayınlandı. Ardından zeytinin bölgedeki varlığına tanıklık ettik. E, ve çok yakında ekmek kitabımız geliyor ve yolculuklarımız Balıkesir'de tamamlanıyor.
Amacımız Türkiye'nin en güzel zeytinliğine sahip olan Balıkesir'i tıpkı elli Peynirli Şehir Balıkesir kitabında olduğu gibi sahip olduğu bu varlığı, kültürel mirası ama en, bunun yanında ekonomik değeri ulusal ve uluslararası boyuta taşıyabilecek bir farkındalık yaratmak.
Standlarda tanıtım ve tadımlar yapıldı.
Evet, merhaba, nasılsınız?
Yapılmış derin
Tüm bu çalışmaları
Zeytin Ülkesi Balıkesir adlı kitabın lansmanı yapıldı ve kitap konuklara hediye edildi.
yüreğinize sağlık diyoruz.
Zeytinimiz de on iki milyon ağaç.
Bu esnada Balıkesir Büyükşehir Belediye Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz ve Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Mustafa Can Bey de programımıza teşrif ettiler.
E, nefaseti dünyada iddiası olan, e, bunun sofraya gelişi, kullanışı, hasatı e, gerçekten iki yıl gibi uzun süren bir e, araştırma ve e, gerçekten bölgede saha çalışması yaptıktan sonra Balıkesir'imize bu eseri kazandırdılar.
Kendilerine hoş geldiniz diyorum.
E, şimdi bir tanesi daha geliyor üçlemenin ekmekle ilgili. E, emekleri için teşekkür ediyorum. Bir şey bu kadar güzel anlatılır. Herkese tavsiye ediyoruz. Zeytin hakkında bilmediğiniz çok şeyi bu kitapta bulacaksınız diyorum.
Efendim geçtiğimiz saatlerde arz ettiğim
imzasını gelecek nesillere aktarmak. Çeşit peyniri ve yılda bin altı yüz ton bal üretimiyle Türkiye'nin dört bir yanında sofraları zenginleştiren şehrimiz on bir milyon zeytin ağacıyla yüz bin tonun üzerinde zeytin üretimi gerçekleştirir.
Arkadaşlar bugün aslında çok heyecanlı bir gündeyiz. Güzel bir gündeyiz. Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Yücel Yılmaz Bey'in gerçekten büyük desteğiyle e, Balıkesir'in hafızasına eklenen yeni bir kitabın lansmanındayız.
Türkiye'de zeytinyağı sunar.
Gerçekten çok kıymetli kitabı inceledik. Güzel bir emek var. E, Balıkesir önümüzdeki dönemde inşallah gastronomi şehri olma yolunda ilerliyor.
Doğası, turizmi, sanayi, zengin gastronomisi, hoşgörüsü ve vizyoner kimliğiyle Balıkesir, Türkiye'nin değer yaratan şehridir.
E, kahvaltısıyla, e, zeytiniyle, peyniriyle, ekmeğiyle inşallah e, güzel bir şehir olacak. Ben sizlerin huzurunda Yücel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Bugünün şehri Balıkesir, geleceğine yaptığı yatırımlarla büyük Türkiye için sürdürülebilir ve kalıcı çözümler üretir.
Emeği ve desteği çok büyük. İnşallah Balıkesir hafızasına önümüzdeki dönemde yeni eserler de katılmaya devam edecek diye düşünüyorum.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi.
Ee, kitabımız Balıkesir'imize, şehrimize, bu güzel şehrimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
tarihin
Daha sonra Neşe Aksoy Biber ve Berrin Bal Onur tarafından Zeytin Ülkesi Balıkesir adlı kitabın lansmanı yapıldı ve kitap konuklara hediye edildi.
Evet, yüz yetmiş saha görüşmesi yaptık. Saha görüşmesi içerisinde de zeytin değer zinciri içerisinde yer alan E, her yere değip dokunmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Zeytin gerçekten tanınacak bir ağaç, tanınmalı ve çocukluktan itibaren okullarda belki beslenme saatlerine konulmalı.